Bu bilgiler Türk İnkılabı'nda ilkelerinden hangilerinin geçerli olduğunu kanıtlamaktadır. Türk İnkılabı Fransız İhtilali'nden etkilenmekle birlikte yerli ve milli olma onun ana karakterini oluşturmuştur. Türk İnkılabı siyasi, kültürel, sosyal ve ekonomik yönleriyle bir bütünlük gösterir. Bu bütünlük içinde ulusal yapının korunması esastır. Arkadaşlar milliyetçilik var mı? Tabii ki var. Yerli ve milli olma zaten söz konusu. Cumhuriyetçilik var mı? Var. Çünkü Türk İnkılabı hem siyasi, hem kültürel, hem sosyal, hem ekonomik yönleriyle bir bütünü oluşturuyor. Bunun için de cumhuriyetçilik şarttır. Cumhuriyetçiliğin olduğu yerde halk söz sahibi olduğundan dolayı Türk İnkılabı bir bütünlük oluşturur diyebiliyoruz. Ve bir bütünlük içinde ulusal yapının korunmaya çalışılması yine cumhuriyetçiliği bize gösterecektir. Ve ulusal yapı yani ulus devlet yapısının korunması da tamamıyla halkçılıkla alakalı olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Atatürk'ün Türk İnkılabı'nda aşağıdakilerden hangisine önem verdiği söylenemez. Toplumun yenilikler için hazır hale gelmesine tabii ki önem vermektedir arkadaşlar. Yenilikler için uygun koşulların oluşmasına elbette önem vermektedir. Geleneklerin tamamen ortadan kaldırılmasına önem verilmez. Çünkü tamamen ortadan kaldırma gibi bir durum söz konusu değil. Geleneklerin geliştirilmesi, araştırılması, öğrenilmesi, hatta bunun için tarihi araştırmaların arttırılması gerektiğini savunur aslında Atatürk ve bunun için de Türk Tarih Kurumu'nu da kurmuştur. Dolayısıyla geleneklerin tamamıyla ortadan kaldırılması gibi bir durum söz konusu değildir. Yapılan yeniliklerin yerleşmesine elbette önem verilir. Yenilikçi kadroların oluşturulmasına da önem verilecektir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yukarıdaki inkılaplardan hangileri ülkemizde demokrasinin yerleşmesi açısından birbirini tamamlayıcı niteliktedir? Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitim alanında bir kanundur arkadaşlar. Saltanatın kaldırılması siyasi alanda bir kanundur. Maarif Kanunu'nun çıkarılması ise yine eğitim alanında bir kanundur diyebiliriz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ve Maarif Kanunu birbirini tamamlayıcı niteliktedir. Çünkü ikisi de eğitim alanındadır. Tevhid-i Tedrisat 1924, Maarif Kanunu 1926 yılında yürürlüğe konulacaktır. Aynı zamanda burada amaç eğitim aracılığıyla demokrasiyi yerleştirmektir. Bu yüzden birbirini tamamlayıcı nitelikte olanlar 1 ve 3. öncüller olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Türk İnkılabı'nın özelliklerinden hangilerinin sömürge altındaki milletlere örnek oluşturduğu savunulabilir?
Ulusal bağımsızlık mücadelesi olması olur mu arkadaşlar? Tabii ki. Çünkü sömürge altındaki milletler ulusal bağımsızlık mücadelesini gördüklerinde ve Türk İnkılabı'nın da başarıya ulaştığını gördüklerinde bundan etkilenecekler. Çünkü kendileri de baskı altında, bir manda altındalar. Bu yüzden tabii ki doğru. Çağdaşlaşmayı amaçlaması, yani gelişmeyi, yenilenmeyi amaçlaması yine arkadaşlar sömürge altındaki milletlere örnek oluşturacaktır. Öz kaynakların daha etkin kullanımını amaçlaması. Zaten sömürgecilik dediğimiz şeyde ne vardır? Ham maddelerin sömürülmesi vardır. Ve sömürge altındaki milletlerin genellikle zaten ham maddeleri yeterlidir, güçlüdür ve Türk İnkılabı da öz kaynakların daha etkin kullanımını amaçlaması özelliğiyle yine sömürge altındaki milletleri etkiler. Çünkü özellikle Türk İnkılabı'nda da yerli malı kullanımı ön plandadır arkadaşlar. Bu da gelişmeyi artıracak bir durumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıda Atatürk'ün bazı sözleri yapılan inkılaplarla ilişkilendirilmiştir. Yukarıdaki ilişkilendirmelerden hangilerinin hatalı olduğu savunulabilir? Türk çocuğu atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması değil arkadaşlar. Burada bahsedilen şey Türk Tarih Kurumu'nun açılmasıdır. O yüzden birinci öncül hatalı. Ölülerden dilek dilemek uygar bir toplum için utançtır. Burada bahsedilen ise tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıdır. İnsanların türbelere giderek türbelerden medet ummasından bahsedilmektedir. Dolayısıyla ikinci öncül de hatalı olacak. Egemenlik hiç kimse tarafından hiç kimseye bilim gereğidir diye görüşmeyle verilmez. Burada doğru, saltanatın kaldırılmasından bahsediliyor arkadaşlar. Burada bir hata yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2, yani D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki gelişmelerden hangileri inkılap kapsamında değerlendirilemez? Arkadaşlar inkılap ne demektir? Yenilik demektir, değil mi? Yani eskinin yerine yeni bir uygulamanın getirilmesi demektir. Mecelle kaldırılarak yeni Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi tabii ki bir inkılaptır arkadaşlar. Medreselerin kapatılarak modern okulların yaygınlaştırılması yine bir inkılaptır. Özel teşebbüsün yeterli olmadığı alanlarda devletin ekonomiye müdahale etmesi bir inkılap değil. Bu bir uygulama aslında. Yani devletin ekonomi noktasındaki uygulayacağı kural budur arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Arap alfabesi yerine yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi tabii ki bir inkılap olur. Fes yerine şapkanın getirilmesi de bir inkılap olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün yukarıdaki sözleri doğrultusunda gerçekleştirilen durumlar arasında gösterilemez?
Atatürk, demokrasi prensibi egemenliği kullanan vasıta ne olursa olsun esas olarak milletin egemenliğine sahip olmasını ve sahip kalmasını icap ettirir demiştir. Peki arkadaşlar, seçimlerin 4 yılda bir tekrarlanması bu duruma ters bir durum değildir arkadaşlar. Bu durum doğrultusundadır. Dolayısıyla A şıkkı olur. Batı ile ilişkilerin geliştirilmesi adına ulusal bağımsızlıktan taviz verilmesi. Arkadaşlar bağımsızlıktan hiçbir şekilde taviz verilemez. Ucunda ne olursa olsun. Yani Batı ile ilişkiler gelişecek diye bağımsızlıktan taviz verilemez. Dolayısıyla tabii ki bu gösterilemez. Çok partili sisteme geçiş denemelerinin yapılması tabii ki olumlu bir durumdur. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına gönderilmesi bunlar demokrasi prensibine uygundur arkadaşlar. Ancak B şıkkı dediğimiz gibi ulusal bağımsızlıktan taviz verilme noktası hatalı olur. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangilerinin Türk İnkılabı'nın özellikleri arasında olduğu söylenebilir? Ulusçu olma. Olur mu arkadaşlar? Tabii ki. Çünkü milliyetçilik söz konusudur. Evrensel değerleri benimseme yani çağdaşlaşma söz konusu mu? Tabii ki. İnkılapçı olma yani yenilikler var mı? Tabii ki var. Dolayısıyla her üçü de Türk İnkılabı'nın özellikleri arasında yer alır. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Atatürk'ün yukarıdaki sözleri amaçlarından hangilerinin Türk İnkılabı'nda ilke edinildiğini kanıtlar? Türk evlatlarının geleceği okul ve medrese diye iki ayrı kuruluşa bırakılamazdı. Böyle bir eğitimle aynı düşünce ve aynı anlayışta bir millet yaratmak mümkün olamazdı. Peki arkadaşlar, ulusal kültürü koruma olur mu? Tabii ki olur. Çünkü eğitimle arkadaşlar zaten ulusal değerler öğretilmeye çalışılacak. İnsanlara aynı düşünce ve aynı anlayışta bilgiler verilecek. Dolayısıyla tabii ki doğru olur. Kültür çatışmasını önleme. Burada bahsedilen zaten okulların iki ayrı kuruluşa bırakılamayacağı, çünkü iki ayrı eğitimin ortaya çıkacağı, bu durumda da kültür çatışmasının yaşanacağıdır. Dolayısıyla tabii ki doğru olur. Eğitim birliğini gerçekleştirme ise elbette en büyük amaçtır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet'in ilanını zorunlu hale getiren etkenler arasında gösterilebilir? Lozan Konferansı'na İstanbul hükümetinin de davet edilmesi. Arkadaşlar burada Cumhuriyet'in ilanı değil saltanatın kaldırılmasına sebebiyet verecek bir durum var. Çünkü hem Türk temsilcisi yani Ankara hükümeti hem İstanbul hükümeti davet edilince bu durum problemlere yol açacaktı ve saltanatın kaldırılmasına karar verildi. Dolayısıyla birinci öncül olmaz. Ancak saltanatın kaldırılmasından sonra devlet başkanlığı probleminin yaşanması tabii ki Cumhuriyet'in ilanını zorunlu hale getirecek. Çünkü arkadaşlar devlet başsız kalacak diyebiliriz.
Meclis hükümeti sisteminin işlemez duruma gelmesi de yine Cumhuriyet'in ilanına sebebiyet verecek. Çünkü bu sistemde yürütme işleri artık düzenli bir şekilde yapılamayacak arkadaşlar. Bu da Cumhuriyet'in ilanını zorunlu hale getirecektir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıda verilen ihtiyaç inkılap eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Ekonomi ve ticaret hayatını düzenleyen kanunların yetersiz olması, İtalya'dan ceza kanununun alınması. Arkadaşlar, ekonomi ve ticaret hayatının ceza kanunuyla bir alakası yoktur. Ceza kanunu işlenen suçlarla alakalıdır. Burada ihtiyaç için ekonomi ya da ticaretle alakalı bir kanun çıkarılmalı. Dolayısıyla bu hatalı olur. Hukuk birliğinin olmaması, patrikhane ve konsoloslukların mahkeme kurma yetkilerinin kaldırılması inkılabıyla tabii ki eşleştirilebilir. Kadınlarla erkekler arasında eşitsizliklerin bulunması, Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, bu sayede kadın ve erkekler arasındaki eşitsizlikler ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki inkılaplardan hangileri ulus devlet karakterini güçlendiren adımlar arasında gösterilebilir? Halifeliğin kaldırılması. Arkadaşlar, halifeliğin kaldırılmasıyla ümmetçi anlayış yerine milliyetçi bir anlayış gelmiştir. Dolayısıyla bu durum ulus devlet karakterini güçlendirir. Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte ise cumhuriyetçilik fikri ön plana çıkacak ve halk yönetimde söz sahibi olacak. Dolayısıyla bu durum milli egemenliği ortaya çıkardığından dolayı yine ulus devlet karakterini güçlendirir diyebiliriz. Konsolosluk ve cemaat mahkemelerinin kaldırılması ise hukuki alanda birliği sağlayacak bir durumdur. Bu da insanlar arasında eşitlikçi bir toplumun ortaya çıkması konusunda etkili olacak ve ayrımcılığın ortadan kalkmasına sebebiyet verecek. Yine ulus devlet karakterini, yani milli bir devlet karakterini ortaya çıkaracaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine yazılması doğru olmaz? Bakalım arkadaşlar, birlikte boşluklarımızı dolduralım. Türk kadınına 1926 yılında çıkarılan Medeni Kanun ile ilk önce boşanma hakkı verilecek arkadaşlar. 1930 yılında ise belediye seçimlerine katılma hakkı verilecek. Bu arada kurulan Serbest Fırka'ya ve Cumhuriyet Halk Fırkası'na kadın üyeler alınmaya başlanmıştır. 1933 yılına gelindiğinde de kadınlara muhtar olma hakkı verilecek. Bu gelişmelerden sonra 1934 yılında ise kadınlara milletvekilliği genel seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı tanınacak arkadaşlar. Ancak gördüğünüz gibi eğitimle alakalı bir durum söz konusu değil. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.